Yeniden birlikteyiz. Devam ediyoruz programımıza. Mali Müşavir Burak Oğuz'la birlikteyiz. Her perşembe olduğu gibi. Günaydın, siz de hoş geldiniz.
Günaydın, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Araç sahiplerini yakından ilgilendiren konuları konuşacağız bugün aslına bakarsak ve biraz da dün itibariyle gelen zamlar sonrasında da onların en ince noktalarına dokunmuş olacağız. Aslında vakit el verseydi konumuza da soracaktım. Bir dönem bununla ilgili çalışmalar da vardı. Suyla çalışan otomobil mümkün olabilecek mi bilmiyoruz tabii ki ama sizde de çok önemli bilgiler var.
Suyla çalışan araç. Evet, gelecek zaten kaçınılmaz olarak bunu gerektiriyor çünkü enerji sınırlı. Kaldı ki doğayı kirletme faktörü var.
Doğru.
İlerleyen süreçlerde bunların önüne geçilmesi, işte farklı enerji kaynaklarına yönelilmesi. Eski çağlarda olduğu gibi buharla çalışan gemiler olduğu gibi belki son teknolojiyle suyla çalışan araçlar da önümüze gelecektir diye düşünüyorum.
Evet. Çalışan.
Malumunuz Avrupa Birliği'ne uyum sürecinde bir takım yeni düzenlemeler yapılması gerekiyor. Bunlardan bir tanesi de işte taşıtlarla ilgili olarak bunların vergilendirilmesiyle ve tabii ki Kyoto Protokolü çerçevesinde Avrupa Birliği'nin uygulamış olduğu bir takım düzenlemelerin de Türkiye'de gündeme gelmesi söz konusu.
Hı hı.
Bununla ilgili biliyoruz ki bakanlık bir takım çalışmalar yapıyor.
Hı hı.
Maliye Bakanlığı olsun, Sanayi Bakanlığı olsun, işte Ekonomi Bakanlığı. Bunların birlikte yapmış olduğu çalışmalar çerçevesinde yaklaşık 16 milyon araç sahibini yakından ilgilendiren düzenlemeler muhtemelen yeni teşvik sistemiyle birlikte gündemimize gelecek diye düşünüyoruz. Her ne kadar daha önümüzde bir metin olmasa da basına sızanlardan takip edebildiğimiz kadarıyla Şubat ayında bir enerji verimliliği strateji belgesi açıklanmıştı. Buradaki belgeye göre işte petrol ve petrol türevlerinin emisyonlarının, karbondioksit salınımlarının çevreye vermiş olduğu zararlar, taşıtlardan salınan karbondioksitin vermiş olduğu zarar, bunun haricindekilerden, enerji sektöründekilerden daha fazla.
Hı hı.
Dolayısıyla da dediğim gibi Kyoto protokolü çerçevesinde bir takım düzenlemeler özellikle taşıtlarla ilgili olarak önümüzdeki günlerde önümüze gelecek.
Evet.
Şimdi burada tabii Türkiye'de uygulanan taşıtların vergilendirme sistemi şu şekilde oluyor. Motor silindir hacmine göre işte 3 kategoride değerlendiriliyor. 1600 santimetre küpe kadar, 1600 ile 2000'e kadar ve 2000 üstü diye değerlendiriyoruz.
Küpe kadar. Hı hı.
Bir de tabii yaş faktörü giriyor.
Hı hı.
Bizdeki sistemde motor hacmi büyük olan ve tabii de yaşı da küçük olan araçlar daha çok vergilendiriliyor.
Küçük olanlar.
Doğal olarak da tabii vatandaşın alım gücü dikkate alındığında ister istemez eski araçlara bir yönlendirme kaçınılmaz olarak geliyor.
Hı hı.
Çünkü bir 4000 cc üzerinde, 3000 cc üzerinde araç aldığınız zaman, sıfır araç aldığınız zaman neredeyse bir araç fiyatı kadar daha vergi ödemek durumunda kalıyorsunuz.
Evet.
Motor taşıtlar vergisinden bahsediyorum. Bir de tabii özel tüketim vergisi var. Bunlar da son zamanlarda ciddi eleştiriliyor. Yani adı üzerinde özel tüketim vergisi, lüks tüketim vergisi daha önce lüks tüketimdi, şimdi özel tüketim vergisi oldu.
Vergisi. Hı.
Şimdi şunu düşünmek lazım. Araç bir lüks tüketim midir artık? Yani lüks tüketimden çıktı.
Hı hı. Çıktı artık. Evet.
Evet, belli tabii ki segmentlerde araçları ayrı tutuyorum fakat genelde şu anda lüks tüketim değil gibi genel ihtiyaç oldu.
Hı hı.
Bu konuda da bir takım düzenlemeler yapılması lazım. Bu doğrultuda Önümüzdeki günlerde özellikle çevreye karbondioksit salınımı dikkate alınarak araçlarda yeni bir vergilemeye gidilmesi düşünülüyor.
Hı hı.
Tabii dediğim gibi bunlar Avrupa Birliği'ne uyum süreci göz önünde bulunduruluyor. Çevresel faktörler göz önünde bulunuyor. Kaldı ki biz bir Kyoto protokolü imzalamıştık. Yanılmıyorsam 1997 yılında imzalandı.
7 yılında, evet.
İlk olarak bu Kyoto protokolü 1997'de gündeme geldi. Ancak 2005 yılında uygulanabildi. 160 kadar ülke bunu imzaladı.
Hı hı.
Türkiye'de de 5836 sayılı kanunla 2009'dan itibaren Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilip 2009 yılında kabul edilmesi Kyoto protokolünün gündeme geldi.
Hı hı.
Kaçınılmaz tabii ki bu değişikliğin yapılması da kaçınılmaz.
Değişikliğin yapılması doğru.
Evet. Şimdi burada tabii neler dikkate alınacak? Neler dikkate alınacak? Özellikle baktığımız zaman dünyada 900 milyon ton karbondioksit salınımı var yıllık olarak. Bu ciddi bir rakam. Yani sonuçta biz bu dünya üzerinde yaşıyoruz.
Hı hı.
Hep birlikte çocuklarımız da bizden sonra bu dünyada yaşayacaklar. Bu dünyayı korumak durumundayız. 900 milyon ton karbondioksit salınımı gerçekleştiriliyor dünyada. Şu anki süreci takip ettiğimiz zaman 2050 yılına kadar yaklaşık bunun %60 OECD ülkelerinden kaynaklanacak.
Kaynaklandı.
Bunun da önüne geçilmek isteniyor zaten. Bir şekilde bu karbondioksit salınımlarının engellenmesi lazım. Yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Bu karbondioksit salınımının yaklaşık %28'i ulaştırma taşıtlarından, ulaştırmadan meydana geliyor.
Hı hı.
Ve bu %28'in de %84'ü karayolu taşıtlarından, yani kullanmış olduğumuz araçlar.
Evet.
Ve bunun da %50'den fazlası binek araçlardan kaynaklanır. Bunun da tabii ki önüne geçilmesi lazım. Şimdi Avrupa Birliği'nin bu konuda karbondioksit salınımını azaltıcı bir takım yaptırımları ve düzenlemeleri var. Burada da hedef 2012 yılında, içinde bulunduğumuz yılda 160 gram bölü kilometre olan, yani kilometre 160 gram karbondioksit salınımının 130 grama çekilmesi.
Hı hı.
Bu konuda teşvikler ve düzenlemeler var Avrupa Birliği'nde. Kaldı ki biz de Avrupa Birliği'ne tam üyelik sürecinde bunları yerine getirmemiz gerekiyor.
Sürecinin.
Kyoto protokolüne baktığımız zaman burada 120 gram Kyoto protokolündeki standart 120 gram, bunu tabii ki hedeflememiz gerekiyor. Şimdi şunu da düşünmemiz gerekiyor. Türkiye ekonomisi sürekli gelişmekte olan bir ülke.
Hı hı.
Bir dış ticaret açığımız var. Kaldı ki bununla birlikte cari açığımız var. Bunların giderilmesi söz konusu. Bu konuda teşvik politikalarının izlenmesi söz konusu. Tabii bunların hepsini bir araya getirdiğimiz zaman ekonominin yeniden canlandırılması, eski taşıtların trafikten çekilerek yenilerinin getirilmesi gündemde.
Canlandırılması. Hı hı.
Biliyorsunuz daha önce işte hurda indirimi dediğimiz ÖTV indirimi vardı hurda taşıtlarda. Hurda taşıtları götürüp ciddi bir ÖTV indirimini yeni taşıt alıyordunuz. Yapılan, daha doğrusu yapılacak düzenlemeler iki aşamada. Bundan sonra araçların vergilendirilmesi yapılırken bir motor, şu ana kadar kullandığımız motor silindir hacminin yanında Emisyon oranları bunlara dikkate alınacak.
Hı hı.
Ve ne kadar az karbondioksit salınımı gerçekleştiriyorsa bunlar daha az vergilendirilecek, bir çeşit teşvik olacak.
Gerçekleştiriyorsa. Hı hı.
Kaldı ki Sanayi Bakanlığı yeni çıkan araçlarda motor silindir hacmi yanında emisyon oranlarının da yazılma zorunluluğunu getirdi. Bundan sonra ruhsatlarımızda işte gram bölü kilometre dediğimiz ölçüm cinsinden ne kadar karbondioksit salınımını da emisyonunu da yaptığını bu araçların göreceğiz.
Ölçüm cinsinden.
Doğal olarak bu iki unsur dikkate alınacak. Henüz yaş unsurunun ne derece etkili olacağını bilemiyoruz. Tabii bunlar teknik çalışmalar. Sonuçta bunu karar verecek olan siyasi iradedir.
Hı hı.
Tabii bu yapılan çalışmalar bir şekilde gündeme gelecektir ama şunu da düşünmemiz lazım.
Elbette.
Bizim cari açımızdaki en büyük kalemlerden birisi de ithalat. Yani lüks otoda bunların başında geliyor.
Hı hı.
Şimdi emisyon oranı düşük otolara baktığımız zaman bunlar genelde tabii ki ithal araçlar.
İthal araçlar.
Yani yüksek teknolojiye sahip ithal araçlar. Daha şu anda bizim doğru düzgün kendimize ait bir patentte şeyimiz bile yok. Araç fabrikamız bile yok.
Hı hı.
Siz bunu özendirirseniz ister istemez burada bir ithalatı da dolaylı yoldan tetikleyeceksiniz. İthalatı tetiklemeniz şu andaki hükümetin cari açıkla mücadele politikasına ters.
Mücadele politikasını. Hı hı.
Tabii burada işte dediğim gibi burada hassas dengeler söz konusu. Bir takım tercihler yapılması gerekiyor. Elbette ki çevre faktörü son derece önemli. Çünkü sağlık, dünyanın geleceği bizler için vazgeçilmez.
Hı hı.
Bu doğrultuda önümüzdeki günlerde herhalde bir takım düzenlemeler gelecek.
Düzenlemeler.
Yeni vergi sistemleri gelecek. Şimdi Avrupa Birliği'ne uyum sürecinde bu işlemler yapıldığı için Avrupa Birliği'ne kısaca bir göz atabiliriz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yaklaşık 27 Avrupa Birliği ülkesinden 17'sinde şu anda bu konuda emisyona göre vergilendirme var.
Ülkesinde.
Emisyon salınımına göre vergilendirme var ve bunları teşvik edici vergilendirmeler var.
Hı hı.
Nedir mesela? İngiltere bunu 2001 yılında geçmiş. 2001 yılından beri taşıtların vergilendirilmesi emisyona göre, emisyonu az olanlar, yani çevreyi az kirletenler, daha doğrusu çevreci olan taşıtların vergileri düşük.
Emisyona göre. Hı hı.
Bu yönde bir teşvik unsuru var.
Düşük, evet. Hı hı.
O yıllarda 196 gram bölü kilometre iken şimdilerde 130 gramlara düşmüş. İngiltere bazında baktığımız zaman. İrlanda'ya bakıyoruz. 2008 yılında geçmiş. Daha sonra İrlanda buna geçiyor.
Hı hı.
Burada da ne diyor? 104 avro ile 2100 avro arasında bir şey var.
Avro arasında.
Vergilendirme. Yani çevreci taşıtlar 104 avro vergilendirilirken çevreyi kirleten taşıtlar 2400 avroya kadar bir çeşit cezalandırma şeklinde vergilendiriliyor. Fransa'da 2008 yılında geçmiş. Burada da ödül ve ceza sistemi diye bir şey var.
Hı hı.
Onlar 124 gram bölü kilometre sınırına esas almışlar. Bunun altında emisyon salan araçlar teşvik ediliyor, ödüllendiriliyor. Fakat 156 gramın üzerine çıkıyorsa kilometrede bunlar da cezalandırıyorlar.
Cezalandırma.
Tabii güzel düzenlemeler bunlar.
Hı hı.
Çünkü çevre bizim için vazgeçilmez.